Merhaba CağKon takipçileri, yine bir cağ kebabı ocağı tanıtımla beraberiz. Bu ocağımız portatif Raylı Sistem 45-60 modeli. 25 kilo et kapasiteli. Bu ocağımızı Kırşehir'den Rıfat Bey'e yaptık. Şöyle kısaca tanıyacak olursak portatif raylı sistem ve redüktörlü. Redüktörümüz ne işe yarıyor? Hem etimizi pişirirken çevirmeye yarıyor hem de bıraktığımız yerde etimizi sabitleyerek kolay kesim sağlıyor. Rayımız ise etimizi kızarttıktan sonra elimizi yakmadan rahat bir şekilde kesebilmek için ray aracılığıyla krom tavamızın üzerine getirerek etimizi kesip servis ediyoruz. Etimizi servis etmeden önce etin altları kızartılması gerekiyorsa şöyle arka tarafta küçük mangalımıza köz bulundurarak burada etimizi altını kızartıyoruz. Şöyle bir aparatımız var, et sıkma aparatı. Bu da şişimizi yere indirmeden etimizi sıkılaştırıp daha kolay kesim sağlayarak bize yardımcı oluyor. Şöyle disklerimiz var. 8 parça, 4 bir tarafta, 4 bir tarafta. Çok et taktığımız zaman kullanıyoruz. Et azaldıkça da pense yardımıyla bu diskleri çıkararak daha kolay kesim sağlıyoruz. Şöyle yan tarafında bir aparatımız var. Bu da şiş sabitleme aparatı. Etimizi takacağımız zaman redüktörü şişten ayırarak şişi biraz yere koyup sabitleyip etimizi takıyoruz. Şöyle 10 adet cağımız var. Cağlar kendi imalatımız. 304 kalite güvenlikli sap. Rıfat Bey'e göndereceğiz inşallah. Şöyle Bursa yapımı çok kaliteli esnek bir bıçağımız var. Çok keskindir. Bunu da Bursa kalitesiyle göndereceğiz. Rıfat Bey'e teşekkür ediyoruz. CağKon kalitesini tercih etti. Güle güle kullansın.